Günaydınlar. Günaydınlar. Arkadaşlar günaydın. Of. Ay, ben bunu nasıl yapacağım şimdi, unuttum ya. Dur annesi. Evet. Günaydın arkadaşlar. Biz artık Ayza ile beraber, yani Ayza kalkıyor da sabahın 5.30, 6, 6.30 gibi kalkıyoruz değil mi annesi? Kahvaltı yaptı. Ondan sonra arada bir şey daha verdim. Sonra uyudu. Saat 10 gibi uyudu. Ben o ara duş aldım. Yüzümü temizledim. Bayağı böyle görüyorsunuz. Sıktım böyle her yeri. Şimdi de yüzümü yıkadım. Böyle derin bir yıkama yaptım. Serumunu kullanacağım. Sen istiyor musun annem? Ama çünkü ürünü ısıttığın zaman yüzün daha güzel bir şekilde onu emiyor. Ah, sıcak. Sıcak. Az kalsın elini yakacaktım. Bir dakika bekleyeceğiz. Emsin. Sen rüyanda ne gördün? Sen rüyanda ne gördün? Al. Bu da göz kremi. Yine göz kremimizi elimizi ısıtmamız lazım. Bu kadar yeter. Arkadaşlar göz kremi sürmüyorsanız yani hayatınız boyunca yanlış şeyler uyguluyorsunuz yüzüne. Çünkü gözün etrafı en hassas ve en çabuk kırışan bölge arkadaşlar. Arkadaşlar, Ayza yüz kremimi alabilir miyim artık annesi? Nereye koydun kuzum? Evet. Biraz bakım yapalım dedik. Yani bakım derken yüzümü temizledim. Kremimi sürmeden önce bak buraları sıktım. Dedim biraz temiz olsun şu ağzımın etrafını falan. Öyle şey yaptık. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama saçlarımı boyamam lazım arkadaşlar. Gerçekten artık boyama saati geldi. Yani geldi geçti tarihi artık. Yani artık boyamam lazım. Ne yapıyorsun? Neye bakayım annem? Boynumuzu hiçbir zaman unutmayalım. Yine boyun kırışabilir. Ben doğumdan sonra gıdığım sanki çıktı. Ama olur. Bu aralar çok kilo aldım. Bir aydır yaklaşık spora gitmiyorum. Tatil, yani İstanbul'dan geldik ama ben çok şey yaptım, ihmal ettim. Yani Dudak kremim de var ama şimdi hiç uğraşamam. Sabah yarım saat yüzümle uğraşıyorum. Aa, kızım bunu açmış. Aa, şimdi hangisini açabilirsin acaba? Bir de bunu deneyelim. Hı. Şimdi ben ne diyordum ya? Ben günlük hayatımda fondöten kullanmam. Çünkü şey var aklımda yani. O fondötenin şeyi bütün böyle gözenekleri falan doluyor ve siyah nokta oluyor. Benim de siyah nokta şeyim var. Siyah nokta fobim var. Tırnaklarımı da yapmam lazım. Fobim var. Onun için fazla fazla fondöten kullanmayı sevmiyorum. Yani canım isterse özel günlerde, düğünde işte falan filan. Böyle arkadaşlar. Böyle oldu. Acil saçlarımı boyamam lazım. Gerçekten boyamam lazım. Arkadaşlar. Ayza şimdi yemek yiyor. Ayza. Ne yiyorsun? Pijamasıyla halen oturuyor ama elbiselerini giydireceğiz. Çok mu güzel annesi? Güzel kızım benim. Hı? Hadi mama niye? Ben de ne yapacağım şaşırdım aslında. Bilmiyorum. Ne pişirsem, pişirmesem. Bir şey pişiremem vallahi şimdi kendime de. Ve benim yemeğim hazır arkadaşlar. Çok acıktım ve hemen yiyeceğim. Evet. Mommy help. <laughs>
Evi olursun.
Gel. If you don't ask for help, that's what happens.
Evin siz biraz. Evin sen, Rosie siz biraz gidin, bu arkamızdan gel.
Levi götünü sırıp şey çırpalarlatayım.
Döne Evin. Ay. Siz biraz gidin, bu gelsin arkamdan.
Hello.
Hello. Oh.
Hey.
Hey.
Hey. Hey, Ducky.
Say hello, Ducky. <laughs> Say hello. Hello.
Aman, thank you.
Say hello, duckies.
Hello, Ducky.
Isaac, say hello.
Oh.
Oh. <laughs>
Oh. One, two, three.
Wow.
One, two.
Efendim baba.
Arkadaşlar, arkadaşlar, bu nasıl bir karışıklık? Evet. Bayağı uzun zamandır video çekmiyorum. Yemek yaptım ama yemeği çekmedim tabii ki çünkü unuttum. Niye böyle oldum ben de anlamadım ama şu an yemek pişiyor arkadaşlar. Baksanıza. Leziz. Ama ben halen buradayım, yaşıyorum. Bir saniye. Ve bugün Güneş ve kaynanam gelmek istedi. Dedim biz beraber bir şey konuştuk ama yani o başka bir şey anladı, ben başka bir şey anladık ama her neyse. Yemek yaptım. Onlar şimdi geliyorlar. Mesut da birazdan çıkacak. Mesut da birazdan çıkacak. Boyun etini fırına koydum. Biraz böyle zebzeli yaptım. Mesut'un en sevdiği yemek. Ben önceden hayatta öyle yemekler yemiyordum ama Mesut'tan dolayı alıştım artık. Benim aşkım neredeymiş? Böyle bir güzellik var mı? Ay, please. Daddy değil annem. Say I love you. I love you. Kiss here, mommy kiss, mommy kiss, mommy kiss. <gasps> Oh. Ayza'nın dili de bayağı açıldı bu aralar. Her şeyi söylüyor. İşte go away, I love you. Please, mommy help me. Yani kendi çapında derdini anlatıyor. Bence geç gelirler. Ayza'ya da bak ne yaptım biliyor musun? Bize dongoş diyorlar ama biraz patates koydum içine. Dongoş yaptım kızıma. Kaynattım eti. Ondan sonra biraz patates koydum. Dedim belki etli sevmezse patates de veririm ama etin suyuyla yaptım. Dedim biraz kızım vitamin alsın. Salatamı da soslayayım. Evet. Salatamı da soslayayım. Ben yaklaşık belki 6 haftadır, no 6 değil de belki bir 5 haftadır, 5 hafta da değil ya. Bence bir ay oldu. Spora gitmiyorum. Canım istemiyor. Boşu boşuna para ödüyorum ama aman sağlık olsun. Ama Mesut gidiyor yani. O şeyini çıkarıyor. Gitmedim ve çok kilo aldım. Aşırı derecede kilo aldım arkadaşlar. Ben ne yapacaktım? Nar ekşisi, zeytinyağı koydum. Tuzu sonra koyacağım.
Evet. Çok kilo aldım. Acil bir diyete girmem lazım artık. Hava çok güzel ama bu aralar çok rüzgarlı. Yani çok rüzgar var. Yani güneşin altında çok sıcak ama rüzgar esince çok soğuk. Onun için insan ne giyeceğini şaşırıyor. Bir montunu çıkarıyorum, bir giyiyorum, bir çıkarıyorum, bir giyiyorum. Ben de anlamadım. Tuz koyacaktım. Evet. Yani. Aa evet, size bir haberim var. Biz İtalya'ya gideceğiz. Roma, Roma, Roma'ya gidiyoruz bu ay. 20 kaçındaydı ya? Ama 3 günlüğüne gidiyoruz hep beraber. Bir 9 kişiyiz. Roma'ya gideceğiz. Bakalım. Ben önceden gitmiştim. Ta 2017 falan da gitmiştim. Hatta o zaman Sardinya'ya da gitmiştim. Sardinya de çok güzel bir yer. Ama çok hoşuma gitmişti. Hava 6. ayda gittim. Hava çok güzeldi. Ama yani bilmiyorum 4. ayda hava nasıl olur. Bence bir 16 böyle 20 civarları arasında gibi bir hava var şu an orada. Onun hazırlığını hiç yapmadım zaten. Düşünmedim. Yaklaşınca yaparım. Çünkü İstanbul'a gidince de yine bir gün önceden hazırlandım ben. Bir gün önceden hazırlandım arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Komşu bana bakıyor diyor bu deli mi? Kendi kendine konuşuyor. Ama benim aşkım. Ne yaptın? Püpü yaptın. Oo. Efendim mami. Heh. Heh. Mami her gün oyuncakları toparlıyor. Ama aa water bitti. Mami doldursun water. Gel beraber dolduralım water'ı. Gel. Gel kuzucuğum. Gel.
Mommy.
Ye dolduralım beraber. Gel dolduralım. Gel.
Mommy.
Gel. Ver annem.
Mom.
Yes mom. Off, off, water. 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 Off, yes, off. Efendim annem. Yes mom. Yes mommy. Yes mommy. Mami sana dongoş yaptı. Ama patatesli. Hangisini yersen, hangi tür yersen. Ay, afiyet olsun. Kiss, kiss mami, kiss mami, kiss. Oh. Artık biz kızımla güzel anlaşıyoruz. Yani çok güzel anlaşıyoruz artık. Derdini anlatabilme şeyine girdi. Çünkü yarın öbür gün böyle şeye okula başlarsa en azından orada kendi kendine yemeğini yer, bir de derdini anlatabilir. Çok önemli. Ona alıştırayım biraz kızımı. Yani evet.
Nedir ya? Öf. Bugün şey çekmedim ama bugün efendim annem, hala mı geldi? Hala mı gitti mi geldi mi? Sen gözüne ne oldu annem? Gözüne bir şey mi girdi annem? Ha? Gözüne bir şey mi girdi? Aa. Oh no. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Sen niye naughtylik yapıyorsun? Ha?
Make.
Senin suyun daha güzel.
Make.
Purple. It's not blue, it's purple. Afiyet olsun. Purple. Ne kadar güzel bir tadı var. Sen iç ama benim suyum değil ki senin suyun. Benimle oyun oynuyor. Ah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Aysu.
Happy birthday to Ayza.
Hip hip.
Hooray!
Hooray! Hip hip.
Hooray!
Hooray!
Hadi Ayza. Üf yap baba için.
Make a wish.
Üf yap. Üf yap.
Make a wish, Ayza.
Üf yap kızım.
You ready? 1, 2, 3, blow.
<laughs>
Yay!
Hip hip. Hooray!
Hooray!
Yay!
Happy birthday, Ayza. You want some Daddy's cake? Oh.
Cakey bak çikolata.
Mama, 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 mama.
Mama, mama, mama.
No.